Merhaba arkadaşlar, hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Değerli dostlarım, şimdi iki dönüm yer size tanıtmış olacağım. Bu da firmamıza ait bir arazi, iki dönüm. Tarım arazisi, tarla vasfında ama yerimiz dikdörtgen, kare şeklinde. Bu gördüğünüz yer gibi böyle arkadaşımız gösterecek. Buranın merkeze yakın olması, değerli dostlarım, merkeze yakın, arkadaşımız gösterecek, yerleşim yerlerine yakın, yatırımlık için 10 numara 5 yıldız bir arazi. Bunu da sizlerle paylaşmış olacağız. Burada da evler var değerli dostlarım. Gördüğünüz gibi yerleşim alanının ortasında kalmış, yatırıma uygun mükemmel bir arazi. Bunu da sizlerle paylaşacağım. İlgilenen dostlarımız bize ulaşırlarsa elimizde ne geliyorsa yapacağımızı biliyorsunuz. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.